Günaydın sevgili dostlar. Sağlık ve huzur dolu bir gün diliyorum. Medipark Tıp Merkezi Genel Cerrahi Biriminden size sesleniyorum. Bizim sıklıkla yaptığımız ve uzun yıllardan beri de uyguladığımız varis tedavilerinin köpük bölümünü sizinle paylaşmak istiyorum. Varis bilindiği üzere alt ekstremitelerde, yani bacaklarımızda bulunan toplar damarların geri dönüşünde kapak yetmezliğine bağlı olarak meydana gelen göllenmelerdir. Bunların uygulanmasında hasta geldiği zaman önce bir değerlendirmesini, bir anamnezini alıyoruz. Ardından alt ekstremite venöz Doppler adını verdiğimiz bacak ultrasonu çekiliyor. Alt ve üst venöz platformdaki sıkıntılar orada ortaya çıkıyor. Ekstremitenin alt zemininde bulunan bölümde bir trombus, bir kan pıhtısının olmaması ve buradaki damarların iyi çalışması durumunda biz yüzeyel varizler üzerinde tedavi işlemlerine başlıyoruz. Bunlardan en önemlisi kimyasal bir ajan olan fakat vücutla çok barışık, uzun yılların bir deneyimi olan sklerozan ajanları biz retiküler adını verdiğimiz biraz daha geniş çaplı olan varizlerin içerisine özel bir enjektörle veriyoruz. Bunun daha geniş kalibreli bir damar yapısında karşılaştığımız zaman da özel bir işlemden geçirerek, hacmini genişleterek bir köpük elde ediyoruz. Bu köpükle daha geniş çaplı olan bir damar pakesine tedavide bunu kullanabiliyoruz. Buna biz foam tedavisi veya diğer ismiyle köpük tedavisi adını veriyoruz. Saygılarımla.